Bugün yine gemi süreceğiz. Lan ne gemisi, uçak AMK. Uçak uçak. AMK bak ya. Uçağı kaldıralım. Beyza gelmediği için bugünlük ben süreceğim. Lanetli okula gitmiş o yüzden. Kendisi liseye gidiyor da anaokula gidiyor. Kursa gitmiş de. Neyse. Biz de tek başımıza oynayalım. Wow, biz nereye geldik lan? Wow. Hemen alaya bakalım oğlum, biz nereye gittik? Okyanusa mı gittik lan? Bildiğin anasını avradını okyanusa gitmişiz. Biz alt kata gidelim. Alt kat. Biz en iyisi bir alt kata gidelim. Alt kat, alt kat. Bu arada alt kat var çünkü. Lan! Lan birisi bomba attı. Yanlışlıkla ben attım. Pardon. Baksanıza ev güzel değil mi? Gori ne ne. Gori ne ne. Çok güzel. Yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü sonra. Göstereceğim de sevmiyorum. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Aga be, burayı kıralım. Geminin anasını belli ettik ya. Yazık oldu. Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi? Bu ne ya? Buraya ateş edelim biz en iyisi. Gore ne ne. Gore ne ne. Gore ne ne. Buraya patlatalım biz en iyisi. Ama nasıl? Tabii ki çakuşla. Ananı avradını. Tabii ki her bokta karışmayacak mısın demek ki. El elden üstünmüş. Bakalım bunu bırakalım buraya. Ha, tamam. Biz gidelim. Ananı avradını, uçağımız düşüyor. Uçağımız düşüyor lan. Hadi eyvallah, düşüyoruz aşağı. Abo. İkinci oda, üçüncü oda yok. Ananı avradını. Vallahi düşüyoruz. Uçağı sürmemiz gerekiyor bizim. Bakayım öldüm buraya. Yok, buraya gelmez çok. Paralı her şey. Bizim en iyisi geri gitmemiz gerekiyor. Sağa dönmemiz gerekiyor. Sağa. Yoksa yarrağı yedik, çabuk sür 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 sür. Uçağımız düşüyor lan. Uçağımız düşüyor. Kaç. Furkan kaç.
Gerçekten mi? Kudurmuş resmen anasını avradını. Uçağımız düştü ya. Gerçekten mi? <laughs> Bu defa da helikopter sürüyorum sizin için. Bir saniye, biz bu uçağı sürecek mi? Arkadaşlar bakın burada mesela burada bir helikopter var. O helikopter. Anladınız mı? Duyan duysun. Helikopterimizi sürelim. Uç. Uç lan uç uç. Aha. Aha. Aha uçuyor. Uçuyor. Helikopter. Bunu ben yaptım. Bu arada oyun benimdir. Kendi oyunumu oynuyor. Ne kadar kabadayı bir çocuk. Baksana. Hadi okyanusa gidelim biz en iyisi. Bu kurt da bak ne güzel yapmışım hatta. Bu oyunu ben yapmışım aslında bakın. Kurtu görüyorsunuz. Aslında bu oyun benimdir. Helikopteri biraz sanki yamuk yapmışım ya, değil mi? Baksanıza. Bu füzeyi ben sanki biraz yamuk mu yapmışım? Bunu biraz havaya kaldırsaydık olmaz mıydı? Bak mesela burada bir altta. Bir üst olsaydı olmaz mıydı ya? Saat 13:13 oldu resmen. Bu ne? İnşallah bu düşmez bakalım. Hadi gidelim biz bir. Okyanusun dibine geldik. Hello. Kapıyı açalım. Aç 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 aç. Oha oha oha. Gorinene. Gorinene. Helikopterimizin kapısını açtık. Bu ben arada bu kapıyı açmak zorundayız. Baksanıza. Kafam niye benim böyle mor yarrak gibi? Baksana çok korkunç. Bak. Bu da onun xliki herhalde. <laughs> Şu bombayı atmak istiyorum. Bomba. Pop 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 bak patlatalım. Biti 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 biti. Lan. Lan ananı avradını. Kaç. Vay ananı avradını. Helikopterimiz düştü vah vah yazık oldu. Eğer bu bölümde aynı böyle 22 kişi görüntü olursa bu defa da ES videosu çekeceğim. Tek başıma. Tek. 30 tane altın bulacağız. Ve videonun sonuna gidelim. Sonuna. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hadi bay bay. Bol bol like bekleriz. Abonemiz inşallah 50.000 olursa. Hadi bakalım. Beğeni like atın bakalım. Hadi hadi. Like atın bakalım. Videomuzun sonuna da gelmiş oluruz. Hadi bay bay. Like atın lan.